Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Videomuzda yılan zırhımıza biraz artı denedik. Biraz işte simyalarla falan oyalandık. Biraz da metal çıkardık. Kastığımız emek metallarımızı. Bakalım nasıl bir video olmuş. Görüşmek üzere videomuzda. Arkadaşlar selamlar. Ee, Okey eventlerinde bir yedi yüz sekiz yüze yakın gümüş okey kasmıştık. Şu an bunların piyasası otuz üç falan falan. Ee, biz itemlerimizi artı basacağımız için biraz metal lazım. Geçen gün bir elli tane astım, dört metal falan attı. Gayet tatmin ediciydi. Bunun içinden tam olarak neler çıktığını bilmiyorum. E şimdi sizle beraber açacağız. Hadi bismillah diyelim. Misilleme sandığı falan diyor. Işınlanma yüzüğü e, alırız. Biraz lazım. Bu çara biraz stoklayalım. Olmayan çallarımızı da biraz stoklayalım. Büyülü metal. bir iki Kutsama alırız. Orb alırız. Bilgelik iksiri alırız. Ee, hakim kuşağı basit diyor. Güzel. Alırız. O zaman iki yüz tanesini bundan açacağız abi. Kutsama. Rüzgar ayakkabı yank. Büyülü metal. üç. Güzel lan. Yank tecrübe puanı. Premium dükkan. Bu dükkan bir günlük olanlardan herhalde. Maşallah. Şimdi ortalama ne kadar metal çıkması lazım? Arkadaşlar şöyle bir hesap yaptım. altı won'dan beş altı tane metal çıksa bizi amorti ediyor. Güzel. Hakim kuşakları da çıkıyor. Dükkan, kutsama parşömeni. O neydi lan kutsama parşömeni? He, normal. Anladım. Devam, devam. Işınlanma yüzüğü. Güzel. Ee, burada Kordragonis çıkıyor da çıkıyor. Baba arttırma kağıdı alırız abi. Arttırma kağıdı pek lazım değil ama yine de. O bir büyülü metal daha çıktı. dört tane oldu. Mis. Bunların ticareti yok arkadaşlar bu arada ama işimizi gayet iyi görür. Ticareti olup olmaması önemli değil çünkü biz kendimiz kullanacağımız için sıkıntı yok derken maymun yumurtası çıkıp duruyor ya. Kutsama kağıdı falan. Ee, biraz da şaman da açmak istiyorum bunlardan. Çünkü ışınlanma yüzüğü falan vesaire falan lazım. Başka metal yok mu? Oo, biraz da kor vermiş. Bayağı da nesne. Hepsinin nesnesi dört tane. Yılan, yeni yılan zırhımızı yaparız. Kuşak. <laughs> iki, dört, iki de burada altı. Arkadaşlar şu an iki üç sandığın parası çıktı. Burada dursak mı ne? Bak ben bir artistlik olmaya başladım. İki tane rüzgarın ayakkabısı. Kuşaklarda cabası çıkıyor bak hadi.
Işınlanma yüzüğü. Tamam. Işınlanma yüzüğü biraz biriksin ya. Sıkıntı yok. Arttırma kağıdı. Maymun yumurtası. Işınlanma yüzüğü. Ha, kırmızı inci. Çıkıyor dış. Siz görüyorsunuz umarım. Ha, aynen. Zaten bir yedi yüz yirmi P'ye ayarladım. İsmime denk geliyor. İsmime denk geliyor. Şuradan koysak kameraya bozmaz. Tamam. Süs taşı. Gaya yaparız. Kutuda kan kırmızı inci. E, inci de yok. Bir, bir tane daha metal ver be. Tamam bak oradan o kadar verdin. Tut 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 tut. Attın mı lan bir metal daha? Oha bir tane daha metal. Tamam. Bunları bir depoya koyayım geleyim abi. Arkadaşlar şu elimizde biraz kuşak birikmişti. Bunları bir üstü atalım. Efektleri açalım mı? Seste bir şey veriyor muydu lan bu? Sorry. Ne bu beşeymiş. Yandı lan. Beş bir beşe bir tane. Bilemiş. Ya bilemiş kalmasaydın keşke. Beşeymiş. Beş. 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 On. On var. Ha, beş beş on var. Bakalım kuşağı yapalım ya. Ha, bunu kabul etmiyor. O zaman onlu koyacağız. Verdim bu kuşağı. Anasını satayım. Yandı. Ne oldu lan burası şimdi? Hiçbir şey olmadı. Bir emiş, beş emiş, on emiş. Neyse elimize kuşak geçtikçe deneyeceğiz burayı. Güzel oldu aslında. Bir emiş, beş emiş, on emiş. İyi. Basarız. Arkadaşlar biraz da şamanda açmaya devam edeceğiz kutulardan. Ee, gümüş okey. Temennimiz altı ve üzeri metalden daha fazla almak. İnşallah öyle olur. Şimdi şamanda açıyoruz. Haydi bismillah diyoruz. Bu arada şamanımızın şeysini, yansıtmasını depoya açmaya devam ediyoruz abi. Ee, yeni açtık. Daha üç dört gün oldu. Root taşları peş peşe geçiyor.
Hesabımızda iyi derecesinde oldu. Bakalım kısmet. Buna da öyle yan hesabında okey kasarken iki üç tane e, altın okey vardı. Bir açtım on yansıtmalı binek çıktı. En sevdiğim. on savunmalı, yüzde on savunmalı. Yansıtma benim. Ee, şimdi hadi bismillah dedik. Tecrübe. Gaya. Gaya bu, bunlar ne çıkıyor ya? Parmak darbesi. Yok, kullanmayız. Çat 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 kutsama ayakkabı. Gaya gaya para. Bu açım peki gitmiyor. Maymun yumurtası salla. Kitabı salla. Oraları yiyen yok. Verdin o mateli. Şunun yüzü lazım tamam. Maymun yumurtası da salla. Versene lan şu artık bir iki metre. Sadece şunların yüzü mü var bu kutuda anasını? Buradan zarar etti herhalde arkadaşlar, hiçbir şey çıkmıyor. Böyle seri seri basalım bir. Ta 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 ta. Ha, bir tane metal gördüm orada. Buradan yan ekrandan bakaraktan hiç basmayaraktan. Ta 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 ta. Hepsini açıyorum arkadaşlar. İyi de para geliyor ha. Büyülü metal gördüm orada. otuz üç tane kalmış. Ekranda yer kalır mı? İki tane dikey alan diyor. Kaç tane metal geldi? Şu bir, iki, üç, şöyle dört. Yani kalanlardan da çıkarsa güzel olur. Kuşak çıkmış. Kitap sandığı misillemesi. At. Bayağı da yumurta çıkmış bu arada ha. Şimdi bu yumurtaları satarım büyük ihtimalle arkadaşlar. Çünkü lazım değil bunlar bana. Nemere yumurtası diyor. Messi yumurtası diyor. Razador diyor. Örümcek yumurtası diyor. Yani nemere verelim mi şu arkadaşımıza? Kuluçka makinesine <laughs> karşındaki diyor kuluçka makinesi diyor açıkta diyor ticaret yapamazsın diyor. Rüzgarın ayakkabısı pek lazım olmaz da. Gene de dursun. Işınlanma yüzünü güzel attı bu arada. Bir iki metal daha verirse yüzümüz güler. Vermezse yapacak bir şey yok. Vermedi. dört metal çıktı. altı ondan e, yirmi dört puan. Güzel. İş yapar. <laughs> Bitti. Yani her şey bitti. Şimdi bu açımdan ne geldi bize arkadaşlar? Gayalarımız var. yedi tane Efsun arttırma var. <laughs> yedi tane Efsun arttırma var. Onu çektik. Kuşak ne kadar çıktı? üç tane. Abi üç tane kuşak çıktı. Az ya. dört tane kuşak çıkmış. Yumurtaları da şuraya biriktirelim. Şu bilgelikleri de lazım arkadaşlar. Çarı kasmaya gittiğimizde Efsun arttırma da iyi gelmiş ha. Yüzükler de iyi. Tamam. Kordrogonis. Ne diyor? Soylu. Bastık. Ender yeşim. Ender işlemiyor film. Kutuda yeşim. Onda bir şey yok herhalde. Bunu da bastık.
Ayakkabıların bereketine bak be. Ama yüzü de güzel yani arkadaşlar bu arada. Hani göz ardı etmemek lazım. Şimdi dört tane ışınlanma yüzü orada var. Bir tane burada var. Bunları şöyle envanteri dağınık görünce pek ısınamıyorum ya. Bu hesabı da kastık da şampiyon ikiye. Zımbırtılar eksik baya. Yumurtaları, nemere yumurtaları ne kadar bilmiyorum. Eder bir şeyler, bir yerleri vardır. Şimdi yumurta bilgi eksilerini de şurada toplayalım abi. Burada var mı bilgi eksiği? Yok. Yumurta vesaire capcut o da yok. Öfke B K okuduk geçmedi. Aa, dört metal. İyi işimizi görür yani en azından dört metal. Biraz da petlerini de açalım ya. Ne yazalım? Rintintin bir. Rintintin iki. Bu da Rintintin üç olsun. Rintintin üç. Bunda petimiz var mı? Bunda bir tane Ness'imiz var arkadaşlar. Şöyle kasılmış. Biraz da bekletiliyor aslında. Hazır bir Ness'imiz var. Buna bir canlanma kitabı yedirip aslında devam edebiliriz. Güzel bir pet bu da. Defansa şeysi bilen az da S P S on beş işte. İş yapar yani. Başka bir pet alana kadar aslında yapar. Niye yapmasın? Şimdi ne yapıyoruz? dört metal çıkmıştı arkadaşlar buradan. Zaten ikinci envanterimiz kapalı. Diğer turda, diğer sırada altı tane çıktı. Burada dört tane çıktı. Neyse sağlık olsun. bir nokta dört başlangıçlı. Çağırdık bunu abi. Şuradan gidelim bir hemen şey alalım. Rintintin'i çağırdık. Marketi açtık. Buradan bir, iki, üç aldık mı? Almışız. üç tane arttırma aldık. Evet, hepsini. Bu neydi lan? Hep belirleme süresi. Şimdi şuna bir... Aa, bunun saati almış. iki, iki skill. yüz yirmi saat idare eder. Bastık. Tip iki. Hiç görmez. Değiştir. sıfır dört başlangıç. Bu kesin altıdır ha. kırk sekiz saat var. Çöp lan bu. Daha kötü. Güçlü. Eh. Bu ne? Razador. Razador. bir nokta sekiz. doksan altı saat. Bu ikiye falan benziyor. iki skill falan ama bu iki tip. Tip beş tip altı var bu rahatlıkla. Tip üç. Bunlardan olsa olsa ne olur? Bizim petimize mama olur arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bunu, bunu, bunu bastık. Çat çat attık. Bir saat uzadı en azından. Işınlanma yüzümüz de bayağı oldu. Şu altı envantere ışınlanma yüzü doldurmak istiyorum. Gözüm doysun. Bir tane de burada kalmış. Gördüm.
Adamın önünde durmuşum, hiç fark etmedim. İyi, üç tane de yedek ışınlanmayıcımız oldu bu arada. Mis. Depoda kuşaklarımız var mı? Oo, depoda da kuşakları varmış ha bu arada. Alırız baba. Ay taşı may taşı da var lan. Zenginiz lan. İnci minci, ay taşı, pot. Depoya ne atacağız? Işınlanma yüzüklerini atacağız fazlaları. Lazım olmayan. Başka ne yapabiliriz? Sanırsam protein yapmak. Bir şey yaramaz. Mitril mitril var. Ee, almalı binek şu an işimize yaramıyor. Bunları da atacağız da biraz depoyu genişletmemiz lazım. Ustanın kitabını da koyalım. Bayağı da şunları da yan karakteri falan alırız ya. Depo şimdilik böyle bir dursun. Hiç koyukosu yok mu lan benim üstümde biraz önce? Ha, onu da koymuşuz. Tamam. Yok, üç tane de burada var. Neyse tamam, hallederiz. Sıkıntı yok. Bunda ne var? Şimşek, ateş, iki kat eşya. Yaparız. Ne istiyorsun dayı? Kombinasyon. Bir emiş, bir emiş. Bastık. Ne oldu? beş emiş. on emiş. Bir emiş, bir emiş. Hiç yanmaması lazım. Geçiyor herhalde bunlar ha. Vallahi geçti. beş, beş, on. iki tane onum var, bir tane beşim var. Onlar da şunu da bir atıp bir özel almamız yok mu? Aha geldi. Vallahi geldi. Güzel. Güzel geldi bir şeyler. on dokuz emiş. Mis. üç dört ton karımız var buradan. on dokuz emiş de işimizi görür az çok. Tamam tamam be. Attık. Ulan bunu bizimkine yedirmemiz yok mu? yirmi iki emişe basmamız yok mu? Var lan, haydan gelen huya gider. Gel lan buraya. Ee, kombinasyon evet. Kalk kuşağı. Bunu da koyduk mu? Bastık mı? yirmi ikide kaldı. Zaten yirmi iki de oğlum bizimkinin emişi. Oldu, oldu. Ee, yeni emiş oranı yirmi iki. Olmamış arkadaşlar. yirmi ikide kaldık. Neyse bunu da zamanla arttırırız. Bak kuşağı da güzel duruyor ama ha. Şu zırhı bir çıkaralım bir. Ya baksana abi nasıl parlıyor ya. yirmi iki yirmi iki ama iş yapıyor yani. Oradan bir yirmi beş atması yok mu? Atabilir. Atmayabilir. Buna bir tane canavarlı becerili bir zırh yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya da büyü becerili olabilir. Büyü sav, beceri sav. Çünkü büyü beceri sav da hem de e, nasıl söyleyeyim size, V S'lerde falan da lazım olabilir. Güzel iş yapar. Tak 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 güzel iş yapar bizim için. Bakacağız artık.
Arkadaşlar Sony'ye amcamızda bir tane altıya yedi eklenecek kostümümüz vardı. Ekleyemedik. yüzde yirmi şansla ekliyorum bunu arkadaşlar. Çok e, yormuyorum kostümü. Şöyle bir yılan mantosu altı altı E P'li falan. beş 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 büyülü S T R gelmiş. Buna biraz bir iki efsun atacağız şimdi. Bağlı efsunlarımız var. Bir tane salladık. bin beş yüz E P on şimşek on çan. Aslında güzel bir daha. Rüzgarı da var. Oğlum var ya, hep oran tam gelseymiş çok güzel olmuş. Büyü, büyü savunma, bir bir şeyler gösteriyor. Bağlı hepsinde. Ateş, yaptı. Ama bu kostümün yeri burası değil. Burası. Hmm, bunu boş bir sayfaya alsak. Yani şurada atalım. Ben de B'li var. bin E P, büyü savunma. Oo, o da iyi. Bunu attık mı ne gelmiş? Daha iyi en azından. Tamam. Şimdi şamanımıza verelim hızlı. Şamanımıza. Şamanda da dört tane bağlı var arkadaşlar. Bunları da atıyoruz. Yanmıyor ama. Bu ne lan? Güzel. Şimşek on, o on, bu on. İdare eder. Şimdilik. Ne varmış? Canavar. Ya aslında rüzgarda bir on olsaymış durdurmuş. İdare. bin beş yüz E P, on ateş, S P absorbe. Yine bin bin E P, beş E P absorbe, otuz S T R. Eh. Böyle kaldı. Neyse bunu tekrardan verelim sonra amcamıza. Bize halletsin. yüzde yirmi şansla ekliyoruz arkadaşlar. Bunun şeylerini yüzde yirmi şansla ekledik. Daha da ekleyeceğiz. Bunu e, sekize yediye şeyle deneyeceğim arkadaşlar. Büyülü demirci, demirciyle deneyeceğim. Bir on on beş tane metalimiz var ama şu an pek uğraşmak istemiyorum. Ya geçmiyor metalle. iki üç tane de pet çıkarmıştık. Şunlara da bir bakalım nasılmış. O bu direkt tip sıfır eksi sıfır hatta abi ya. sıfır nokta iki başlangıç mı var abi? Hadi bastık. Eksi bir. Tek çağırdık. O burada da bu, bu da bu kadar. iki yüz on altı gibi. Buna bir nokta altı. Bunda bir tip beş edası var. Sizden olsa olsa bizim pete mama olur arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Yanlış anlamayın. Kişisel algılamayın.
Şöyle bastık. Tamam. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırız. Zırhı biraz zorladık diye metalli ama hata yaptık. Biliyorum, onun farkındayım ama yapacak bir şey yok. Sonradan fark ettik. Bu Metin iki şu anki güncellemelerinde yeniyim ama yavaş yavaş öğreneceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't.